Yem keseyim biraz.
Evet arkadaşlar. Bugün 2 Mart 2025 Pazar günü. Ramazan ayındayız. Midye çiftliklerine geldik. Güzelbahçe'den açıldık teknemizle. Midye çiftliklerine geldik. Çupra denemeye geldik. Evet. Canlı yayında aldı balığı, görüyorsunuz. Yasin abim getiriyor balığı. Evet, çok güzel.
Kapalı.
Çok güzel geliyor.
Kapalı geliyor.
Kafayla geliyor. Kafayla geliyor. Evet arkadaşlar. Çok güzel.
Basıyor.
Evet, güzel basıyor. Oo, güzel güzel güzel. Verdi, verdi. Aynayı verdi. Lidaki.
Aldı eyvallah.
Güzel bir lidaki geldi.
Al onu.
Güzel bir lidaki geldi. Evet, küçükmüş. Ama idare eder boyut olarak.
Balık geziyor. He?
Güzel, idare eder.
İyi güzel işte ya.
Teknemizde balık olsun.
Teknemizde balık olsun arkadaşlar.
Yeni oldu. Tamam mıyız?
Oltası suda olan herkese rast gelsin.
İyi değil mi?
İyi.
Güzel güzel boy.
Nereye atalım?
At oraya helal olsun. Ne yapıyoruz?
Evet, biz de burada yem açıyoruz.
Evet abi, bir taraftan yemlerimizi açıyoruz.
Yiyoruz mu?
Açmamız gerekiyor çünkü.
Biri yem açıyor, biri bilmem ne açıyor.
Ne yapalım?
Sen biliyorsun ustam.
Arkadaşlar biz bir mera değiştirelim. Ondan sonra tekrar bağlanırız.